Goat. Goat. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tunç Gamer 1 kanalı. Hepiniz hoş geldiniz. 51 aboneyiz. Vallahi yavaş yavaş abonemiz çok artıyor. Ve bu sefer harika ötesi bir oyun oynayacağız. Adı da Goat Simulator. Birinci bölüm. Bunda daha bir sürü şey var. Bakın, Goat DLC sürümü. Paralıymış ama. Coin ile satın alıyormuşuz. Sonra böyle bir sürüm var. Back to School diye. Bu da Mama Simulator. Bu zombi var. Bu Special. Bu da Paydays var. Bu hikayede devamı arkadaşlar. Neyse, çok lafa tutulduk. Hadi oyunumuza geçelim. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyuna bu şekilde başlıyoruz. Mobilden ücretsiz indirdim. Bir de bunun biri de varmış, iki de varmış, üçü de varmış, dördü de varmış. Oh. Varmış da varmış. Bu az önce ben onları nasıl dayak attım bir. İkincisi, bu adam neden böyle? Sadece hemen yanımda tabletim var, bunu kullanmadım. Arkadaşlar, amacımız keçi olarak insanları korkutmakmış. Yeni keçi kıyafetleri açabiliyormuşuz. Şu böyle kafa atıyormuş. Bu böyle yatıyormuş. Bu da böyle yalayınca böyle yanında götürebiliyormuşsun. Bu da zıplama. Oyunda 20 tane kupayı bulmamız gerekiyormuş. Tamam. Ve görev tamamlanmış. Bunun ikisi ve üçü de var. Bir tane de ücretsiz sürümü var. O da mobilde. Steam'de de bu oyunlar var ama 1, 2 ve 3 var ve hepsi paralı. Maalesef ama maalesef ücretsiz sürümü yok. Keçi palet. Hayırdır? Ana, bunlar ateş çöktü. Keçi de değiştirebiliyormuşuz. Birazdan değil. O başka bir bölümde. Bu oyunu bitirmek için ne? Keçi tahtayı çok keçiler. Köleleri çağırmak için para. Aa, gözlerim gitti. Şurada başka boynuzlar da çıktı. Kızardım sanki biraz da. Ve büyüdüm. Bu adam hala yatıyor burada.
Buradaki bütün görevleri yapacağım. Şu parlak yerlerde önümüzü gösteriyormuş. Size kimsiniz ya? Göç almak. Ha, dövüş. Böyle dövüşecek miyiz? Oğlum şu an hiçbir şey olmuyor ki. Adam akıllı kafa da atamıyor. Oo, vurdum. Aa, bu daha çok uçuruyor. Oo. Ya. Köy birazdan uyanır. Birazdan uyanır. Birazdan. Round 4. Oha. O neydi? O patlama çatırtıları neydi? Birisi bana bir söyleyebilir mi? Yala yala. Ya. Vurduktan sonra hemen onu yalamam lazım. Bak vurdum. Vurdum ben onu ama. Ay. Kadın atacağım. Ya git neden keçi keçiye vurur mu? Geçeceğim, inat ettim. Gel. Ha, gel. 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 Birazcık kafam karıştı galiba. Sen ne kadar zor bir keçisin. Zorum değil mi? Zorum. Kafama da kral tacı takmış. Hadi de dalın gidin ya. Ha, korkuttum. Ha, korkunç değil, gidin buradan. Mancılık var. Kupa var mı? Evet. Uhuhu.
Vuruş kolay. Uzaktaki bir desteğe vuracağım. Metre falan. Mesafeden vurmamızı istiyor. Bu. Bu ama bu obje. Bir araba vuruyor. Bir şey. O arabayı patlattı. Şu kolay. Vuruş normal. Vuruş zor. Araba kazası geçirmemizi istiyor burada. Araba gelsin de geçirek. Allah korusun ya. Ya uy bayağı hızlı geçiyormuş ama. Şu tipe bak, şu tipe bak ya. Tipe. Ya eli de al. Heh. Araba kazası. Tamam. Hava zamanı normal. Az önce bir tane hava zamanı yapmıştım şeyde. Şu arabayı da kafa atıcı patlıyorlar. Duran arabalar ama. Şaka şaka arkadaşlar, bilmiyormuş gibi yaptım ama aslında biliyordum. Oyunu ben tabletimden oynadım. Ve bir sürü de başarım da vardı. Ah, kutudan önce. Kupadan önce bu. Hayır. Oyunun grafikleri çok iyi yalnız. Ama dakika başı, yani dakika başı bir şey geliyor. Bana bir keyfi çıkartayım değil mi? Zırhlar. Gerçekten uçuyor. Uçuyorum. Ben şunu bırak. Bu ne? İlk defa patlattım bu arada. Dün çünkü oyuna başladım. Bu ne? Çevirebiliyor muyum? Nerede bu acaba? Şey var mı? Bilmiyorum. Bu devlet değil.
Şey gelecek hissediyorum. Oha. Kırdım. Kırdım. Hah geliyor. Aa, yönünü değiştirdim. Çatbot. Bu videoya bayağı bir beğeni bekliyorum bu arada. Ay, patlamıyor mu? Gel. Oğlum kim bu kadar delice sürüyor? Bunlar orada parça var. Ya yanlış tuş. Hayır. Köylüye vuruyor muyum? Köle sen de kalk ya. Oha, insanları da yaktı. Bu oyun çok şiddetli, cidden çok şiddetli. Önceden bu kadar şiddetini görmedim ama. Ve edik. Keçilere yemek yok. Tam ama tam korkutmalık. Ya da yapamadım da şey yaptım. Uç keçi uç uç sana. Hayır ya. De ben yanımızda daha uzun. Şöyle şunu da patlat. Fena uçtuk fena. Arkadaşlar. O Mongol. Ulan Mongol babası. Bir şey diyorlar ama ne diyorlar anlamıyorum. Şu görevi de yapacağım. Arabaya aldım götürüyorum.
Araba ezdi bunu. Araba arabayı ezdi. Ya ne güzel. Vallahi hayat çok. Oyunda keçi, gerçek hayatta keçi olsaydım böyle şeyler yapardım. Araba çarpma hariç. Ne varmış ki oturmuyor? Ne var? Ama bunlar birbirlerine evlenme teklif ediyor. Ben varken asla. Yapmayı alamadım. Bunu ver. Oğlum bu boşluğa şey yapıyor. Mancılı. Ha geri geldi. Uçacağım. Hani nasıl yapacağız? Zoru. Sen orada bir şey. Ne yazıyordu? Kupa. Bu inşallah gelirim sonra. Oy, oy, oy. Aman diyorum. Bir saniye öne. Kapalı yere, gizli yere mi girdim ben? Yok. Ya çitle kapatmışlar. Girebiliyormuş. Bu Goat Simulator 1'de olmayan bir versiyon. Free versiyonunda. Güzel. Köleler. Allah. Bir keçiye asla bulaşma. Bu adam hala burada yatıyor mu ya? Oha orada yok. Ha doğru. Şey yapmış. Orada parkur da var. O hava şeyini yapacağım. Nasıl? Bu kadın hala boşluğa çekmeye devam ediyor. Tamam. Bunları korkuttuk.
Abi delireceğim. Bekleyin. Arkadaşlar siz bu oyunu oynuyor musunuz? Yorumlara yazın. Bir saniye. Ben bu evi hiç araştırmadım. Belki bu evde de kupa falan vardır. Evden de açıyorum. Galiba bunlar bizim sahiplerimiz gibi bir şey. Galiba. Kupa. Ben demiştim. 10 kupa yapalım bitireceğim videoyu. 10 kupa yapalım bitireceğim. Ya da bir görev olsun. Şu uçma görevini taktım ben kafaya, yapacağım. Nerede mancılık? Mancılık geldi arkadaşlar. Görebiliyor musunuz mancılığı arkadaşlar? Bu da ilk defa takılmasını bitirmiş. Tekrar takılsın o zaman. Abi bir saniye. Hiçbir şey yapmıyorum. 10 saniye kalabiliyorum ya arkadaşlar. Allah. Abi ikide bir bu partide olmak ediyorum. Çok kötü bir yanı varmış ama oyunun. Bu şey çok küçük. O derece paketlerini de alamam çünkü annem kızıyor. Neyse arkadaşlar. Hemen çiftliğime geri döneyim ben. Ve orada da videoyu bitireyim.
Hayır dur, çiftliğimden çıkıyorum. Heh. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Goat Simulator oynadık. Free sürümünü, ücretsiz sürümünü oynadık. Daha bunun DLC'si var. Gösterdim zaten onu. Oynayamayacağım. Bu oyunu bir gün bitireceğim bu sürümü. Bütün kupaları bulacağım. Bütün görevleri yapacağım. Ve tekrardan videonun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Umarım çayınızı kahvenizi bitirmişsinizdir. Bay bay.